Şahika, kızım biz Faiz dayınla bir davet varmış, oraya gidiyoruz. Gece de geç döneceğiz. Ev size emanet.
Tamam.
Sormayacak mısın nereye gidiyorsunuz diye?
Ya yok anne ya. Üf.
Anne, ya bir kıymalı börek yapsan da yesek ha?
Zıkkımın kökünü ye. Sabahtan beri anca oturdum. Anne yoruldun dinlen şöyle bir otur demek yok. Anca şunu isterim bunu isterim. Kaç yaşında kadınım ben. Ayıp be.
Yapma Kader, yapma. Ne yap ne de söyle. Sen ancak otur öyle.
Oturacağım zaten. Heh, bana şikayetimi de geri aldırdınız. Ne oldu? Bak sesleri çıkıyor mu? Bunların her yaptıkları yanlarına mı kalacak böyle ha?
Öf be kadın ya, öf ya.
Emre. Ara şu karını bakalım ne yapıyor?
Çok mu özledin?
Sinirlendirme adamı. Ara. Rahat bırakma bilsin tependeyim de.
Ya arasam ne olacak? Açmıyor ki.
Aferin. Verdin eline tabii bütün kozları. Açmaz tabii, niye açsın? Bunlar senin daha iyi günlerin oğlum. Yakında boşanmaya kalktığın zaman ne yapacaksın? Rezalete bak.
O iş o kadar kolay değil. Ben istersen boşarım.
Emre. Eğer boşanacağım derse boşanma. Sürünsün.
Anne, abla, ben bir karar aldım. Emre'den boşanacağım.
Ne?
Emre'den boşanacağım anne.
Boşanmak da neyin nesi kızım? Bu yaşta dul kadın mı olacaksın?
Bu yaşta gelin olursan dul kadın da olursun. Her şey olursun ama mutlu olamazsın.
Olmaz öyle şey. Daha çocuğun bile dünyaya gelmedi. Karnındaki günahsız ne olacak?
Bir şey olmayacak anne. Beraber büyüyeceğiz.
Olmaz öyle şey. Sen babasız çocuk büyütmek ne demek bilmiyorsun.
Çocuğun dünyaya gelince Emre de adam olur elbet. Sabırlı ol biraz.
Yaşanan onca şeyden sonra nasıl bu kadar iyimser olabiliyorsun anne? Az daha öldürüyordun Kader'i, öldürüyordun. Ne çabuk unuttun. O eve mi geri göndereceksin Aslı'yı?
Abla, tamam benim için kavga etmenizi istemiyorum.
Elbette göndermeyeceğim. Ama Emre çocuk dünyaya gelince değişir. Belki Aslı'yla çocuğunu alır yeni bir eve çıkarlar, mutlu olurlar.
Anne senin nasıl bir umut dünyan var ya? Pes yani, pes.
O iş başka, bu iş başka Nezahat Hanım. Bilip bilmeden konuşma. O çocuk dünyaya gelince kime baba diyecek? Şinasi'ye mi? Hele bir çocuk doğsun. Bak gör Emre nasıl akıllanacak. Adam olacak adam.
Emre değil anne. Biz akıllanmadıkça hiçbir şey değişmez.
Babasız çocuk büyüten benim.
Sana öyle geliyor. Senin doğurduğun çocukları ben büyüttüm.
Öyle ağladıklarında iki ayağında pışpışlamakla ana olunmuyor Nezahat Hanım.
Abla, Asım abi arıyor.
Efendim Asım.
Merhaba Nezahat. Yarın görüşüyoruz değil mi? Aslında daha önceden aradım ama açmadın. Bir sorun mu var? Vazgeçmedin değil mi Nezahat?
E, evet, görüşebiliriz.
Oh, içim rahatladı. Çok sevindim.
İyi akşamlar.
Aa, ben de bir şey diyecektim Nezahat. Neyse, şimdi söylemeyeyim. Sürpriz olsun. Yarın yüz yüze konuşuruz. İyi akşamlar.
Macit Bey, Neriman kızım giderken bunları bırakmış.
Sağ ol Salih Usta.
Neyse, sana Macit'le geçmişte yaşadığımız özel zamanları anlatmak için buraya gelmedim. Onu mutlu edemeyeceğini söylemek için buradayım.
Efendim Fahriye.
Canım aklım hep sende. İyisin değil mi?
Ben artık iyi olamam ki. Kendimi çok kötü hissediyorum. Kıskançlıktan ölmek üzereyim. Pelin'le Macit'i yan yana düşündükçe kanım donuyor sanki. Ne uyuyabiliyorum ne de başka bir şey yapıyorum Fahriye. Ölmek üzereyim sanki.
Efendim?
Şahika, Macit ben.
Aa, merhabalar Macit Bey. Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
Neriman'a ulaşamıyorum. Telefonlarımı açmıyor. Söyle ona evden çıksın.
Ya Macit Bey, bu imkansız, kızcağız odasından bile çıkmıyor ki.
O zaman o eve benim girmemi sağlayacaksın Şahika.
Yapmayın Macit Bey, Allah aşkına gece gece gizli Faiz Bey'in evine girmekten söz ediyorsunuz. Allah aşkına iki kere düşünün.
Şahika.
Tamam, tamam. O zaman siz gelince haber verirsiniz. Ey aşk, gelirsen kapıyı iki kere çal.